Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümünden yepyeni haberler, yepyeni fotoğraflar getirmeye devam ediyoruz. Herkes dizimizi sabırsızlıkla bekliyor. Çünkü muhteşem bir geri dönüş yapacaklar ve ikinci sezon öyle bir sezon olacak ki reytingler alt üst olacak. Bakalım izleyici ikinci sezonu mu daha çok sevecek yoksa birinci sezonu mu? Tabii ki bu da dizimizin ilk bölümünden malum olacaktır. Herkes 9 Haziran Çarşamba akşamı saat 9'da Fox TV ekranında olacak. Herkes dizimizi Fox TV ekranından izlemeli. Çünkü reytinglerin yükselmesi gerekiyor. Ve tabii ki yeni başlayacak yaz dizileri arasında en çok reyting toplayan Sen Çal Kapımı dizisi olmalı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise ben